Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hatay'da evi yıkılan, çok sayıda yakınını ve arkadaşlarını kaybeden 20 yaşındaki Berke Kutay Şahin dedesinin yanına geldiğinde Sarıkaya'da kendini asarak intihar etti arkadaşlar. Hatay'da evi yıkılan, çok sayıda yakınını ve arkadaşlarını kaybeden 20 yaşındaki Berke Kutay Şahin dedesinin yanına geldiğinde Sarıkaya'da kendini asarak intihar etti arkadaşlar. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun arkadaşlar. Hatay'da evi yıkılan, çok sayıda yakınını ve arkadaşlarını kaybeden 20 yaşındaki Berke Kutay Şahin dedesinin yanına geldiğinde Sarıkaya'da kendini asarak intihar etti arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı